Havayı güzel görünce arkadaşlar Hacı Köyü'ne yukarı vurduk. Bakalım yol bizi nereye getirir Emineciğim. Selam olsun Ankara'ya buradan. Köy yollarını özlemişsindir Eminem. <laughs> Karaşov Eminem. <laughs> Diyor ki Remziye ablama tanıtıyorum onu. Zehra teyzenin kızı falan. Ya diyor, yazıyor bana Karaşov Emine desene diyor. Bak bu da sizin akrabanız. Özlemişsindir bu yolları. Hava çok güzel. Nurhancığım evini özlemişsindir. Selam olsun sana da. Nurhan daha gelmedi henüz. Ev garip kaldı. Nurhan çabuk gel. Eminelerin oradan manzara çok güzel oradan aşağıya. Ama elim sallanıyor araba sallandıkça, yapacak bir şey yok. Evet Emineciğim, evleriniz göründü. Şuradan çekeyim evinizi. <laughs> Songül Karaş bağırıyor Emine. Beni çek beni diye. Ekrem'in eşi. Yolda geçtik onu. Emineciğim evini çekeyim sana hayatım. Fatma'nın kapılarının güzelliklerine bak buraya. Evet, evceğizin. Özledin, gel yaza. Her yaz geliyorsun, bu yazda gel. Emine'nin baba evi. Buradan manzaralar harikadır. Gideyim mi evin önüne? <laughs> Denizin güzelliğine.
Bak evinin önüne geldim senin hatırına. Güneş. Buradaki kedicik Emine'nin mi acaba? Kız sen kiminsin? <laughs> Emine gelene kadar bekle buralara. Of of Emine, manzaranız harika. Oo, ne köpek var şurada. Evet. Birazcık hasret gider istedim. Köyün, köyünü gör. Ah Emine, buralarda anacığın babacığın sağken, çocukken hiç mi koşup oynamadın değil mi? Anılar anılar. Ey gidi bayram. Mekanı cennet olsun. Abdul'u bekle diyorum orada bak arabaya. Evet, bu kadarcık sana yeter herhalde evin. Sen buraları şenlet kedicik. Buradan gideyim. Ne güzel kamelyanız var. <laughs> Bak burada manzara harika. Geldiğinde çay yap burada, beni çağır, tamam mı Emine? <laughs> Fatoş'um da evde yok. Herhalde. Fatma. Ha, papatyalar. Fatma'nın çiçekleri. Koyunlar fındıklıkta, bahar geliyor arkadaşlar. Harika köy havaları. Gel. Neyse ben gideyim. Eşimi fazla bekletmeyeyim. Emine'me sürpriz yapayım istedim arkadaşlar. Kendisi Ankara'da oturuyor. Nereye gidiyorsun? He? Nereye? Her yerde bir kedi buluyor beni.
Karaşov Mahallesi. <laughs> Yol vurdu sanki orada. Ay yoruldu. Sağ olsun. Teşekkür ederim eşim. Emine'nin gönlünü yapıverdim. <laughs> Bu köyden Tarlacı köyüne geçeceğiz. Hacıköy burası. Ay ne kadar sıkı tut- tutuyorsan telefonu yine de sallanıyor. Görüyor musun lastiklerden nasıl duvar yaptılar? Hacıköy Camisi. Mekanları cennet olsun. Senem evde mi acaba? Burada amcalarım oluyor bunlar? Yok. Bunlar Yavuz. Karaş değil. Ha teyzesi oluyor Emine'nin. Evet hatırladım. Ali'nin annesi. Köyleri çek at bize dedi arkadaşlar. Ben de çekip atıyorum. Baş, e, başkaları da, başka arkadaşlar da hiç konuşamadım. Diğer arkadaşlar da hani köy yollarını, buraları bilmedikleri için istemeyebilirler. Mimoza'ya bakın. Nacişimin evi. Şu ara yol yapılamadı. Tarlacıkla Hacıköy arasındaki yapılamayan yol bura. Burası da dökülseydi daha rahat gidişimiz olurdu. Sevim ablamın evine geldik. Kendisi Antalya'da oturuyor. Yazları geliyor. Selam olsun ablama. Şimdi evde olsa bağırırdım ona buradan.
Hacıköy'ün tepesinden Vakfıkebir'e bakış, Beşikdüzü, Beşik Dağı. Güzelliğe bakın. Deniz masmavi, çok güzel. Harika. Şu ev de çok güzel oldu. Gidebiliriz eşim. Sağ olsun bak eşim beni <laughs> gezdiriyor hem de. Çekmek istediğim yerlerde duruyor. Dağlar, tepeler ev doldu. Memleketimiz güzel arkadaşlar. Her memleket güzel ama Karadeniz daha bir güzel geliyor bana. Denizimiz mavi. Birazdan yeşile bürünür bir ay sonra. Ay menekşeleri. Fındıklıklar menekşelerle dolu. Evet. Tarlacık yoluna bağlandık. Aa, burası Tarlacık. Şimdi Tarlacık yolundayız.
Uğrayacak mısın?
Uğrayalım beş dakika. Ayşe'ye uğrayalım dedik. Ama evdeyse.
Ayşe.
Herkes belli de Abdül, baksana ekmeler başladı arkadaşlar Tarlacık köyünde.
Oy, oy.
Oy da oy. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın inşallah.